Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir tane av köpeğimiz vardı. Adı Fox'tu. Kurtlara yem ettik. Onun bulanık haliyle fotoğrafını atarım. Bayağıdır bekliyoruz. Kurtlar geldi. Fox tasmasından çözmüşler. Yemişler biraz aşağı götürüp. Köpeklerimiz vardı. Ee, biri bağlıydı. Ondan sonra iki tanesi serbestti ama onları çekmişler. Şu an köpeği de çoğalttık. Bir abimizden getirdik. Bunları size göstereyim. Şurada bir kızımız var, yatıyor. Şu anda gece saat bir buçuk. Şurada şöyle bir kızımız var. Şu ahırımız bizim. Şurada bir prese kanaryamız var. Zorro. Zorro. Bunu ahırın önüne bağladık. Şurada bir tane yabik var. Onu da sokaktan aldık, besliyoruz. Ama maşallah var. Hem adamcı, daha küçük olmasına rağmen. Şurada bağlıydı köpeğimiz. Burada bağlıydı. Tasmalıydı. Buradan çıkartmışlar. Şu aşağıya çekmişler. Şu aşağıya çekmişler, şuraya. Şu bölgeye çekmişlerdi. O bölgeye çekmişlerdi. Tabi o zaman bu köpeğimiz burada değildi. Şurada Alex'imiz var. Burada da koyunlarımız yatıyor. İçeride de Zeyna ile Ayaz'ımız var yavru. Koyunlarımız da yatıyor içeride.
Burada bayağı bir durduk. Hani geri gelir mi diye. Çakal falan geldi de bayağı silah tüfek attım. Ses fişeği. Şurada Alex'imiz var. Alex. Bunun da ayakları sakat. Raşitizm mi? Reşitizm mi ne diyorlardı? Tam söyleyemedim, kusura bakmayın. Ayağı öyle. Ama güzel bir yavru. Maşallah var. Ayaklarının sakat olmasına rağmen yine de kurda falan yürüyor yani, bayağı gidiyor. Aşırı derecede gidiyor yani, sesi kaybolacak şekilde gidiyorlar. Aslan evlatı. Şuralara bakalım. Kontrol yapıyoruz, gece saat bir buçuk. Değerli. Mami. Şu anda ahırın etrafını zaten kuşatmışlar. Şurada değerli var. Değerli. Oğlum. O gün bu köpeğimiz bağlıydı. Şimdi kemik bulmuş. Şurada ala var. Kızım. Ne yapıyorsun kızım orada? Yerine mi yatıyorsun? Bunun yeri burası. Serbest bu. Her zaman burada şey yapar. Ya bir de geziyor peşimizde. Her zaman burada yatıyor. Yeri burası bunun. Ahırın üst tarafı. Gördüğünüz gibi zaten ahır şurası. Ön tarafta Zorro. Yan tarafında Alex var çözülü bir şekilde. Burada da değerli ve alanın yeri normalde burası. Değerli yemek bulduğu için gelmiş. Hani normalde değerli burada uyumuyor. Ha köpeğimiz de güçsüzdü zaten. Hani biliyorsunuz pointer. Aşağı şantiyemiz, şantiyesi var babamın arkadaşının. Orada bağlıydı. Orada da hep kavga ediyorlardı. Köpeğe zarar veriyorlardı. Hani kaş yapalım derken göz mü çıkarttık derler. Öyle bir şey oldu bizimkisi. Dedik ki aşağıda zarar görmesin. Yukarı alalım. Gözümüzün önünde olsun. Ama hani düşünemedik de değil, düşündük hani kurtların olacağını. Bizim bu bölgelerde çok Eskişehir'in bir ilçesindeyiz biz. Çok aşırı kurt var.
Hani kurt var, çakal var, domuz var, ayı da bulunuyormuş. Hani bütün yabani hayvanlar var ama ben bu kız, ala kızla Alex açık olduğu için rahattım. Ama onları çekiyorlar yani, dikkat ettim ben bir bir hafta falan burada gece gene sabahladım. Hatta şu doçumuzun damperinde sabahlıyoruz. İçinde de sabahladık. İlk başta yağmur da yağmıştı. İki gün falan. Doçumuzun içinde kaldık. Hani gözlemleyelim dedim. Çünkü şaşırdım hani nasıl oldu? Nasıl olur bu olay? Ya burada o kadar köpek varken nasıl alırlar diye düşündüm. Ama o işte sakat olan Alex'le bu ala kızımızı çekiyorlar bayağı. Hatta Yabik de küçük olmasına rağmen şaşırdım. Yanlarında o da gidiyor. Bayağı uzuyorlar ama yani. Bayağı uzuyor. Sesleri neredeyse kaybolacak kıvama geliyorlar. Hani biz ilk baş şüpheye kapıldık. Dedik acaba köpekler mi kötü? Hani bu köpekler mi gitmiyor? Nasıl yedirirler bu hayvanı? Çok şaşırmıştık. Ama dikkat ettim. üç gün dört gün boyunca onlara odaklandım. Uyumadım hiç. Onlara odaklandım. Ve dikkat ettiğim şey, hani ikisinin de hatta yavrunun bile gittiydi. Değerliği bağlı tutuyordum bilerek. Dedim hani buralardan ayrılmasın. Onu da bırakmaya başladım akşamları. Hani şu an ekip tamam. Allah'ın izniyle güveniyoruz bunlara da. Ha, yenilmeyecek şey yok zaten. Köpek yok. Hani hiç kimse kimsenin köpeğini övmesine gerek yok. Rabbime ilk önce güveniyoruz. Ondan sonra köpeklerimize güveniyoruz. Hani kendiler bilir. Mücadele etmezlerse yerler kurtlar kendileri. O yüzden mücadele lazım ama bu kadroyla yani bilmiyorum. Güveniyorum ben bunlara. Şu an. Hatta şurada bir kızımız var. O gelişmedi fazla. Öyle kalmış. Ama maşallah var. <coughs> Şu kızımız. Boyu ufak ama icraatı büyük bunun da maşallah.